Ons gümüş, üç numaralı grafiğimiz ons gümüş. Yani ben artık zaten her hafta anlatmaktan herhalde dilimde tüy bitti denilir ya. Buradan alındığında çok güzel hedef, bakın otuz dolarların üzerine kadar atan bir ons gümüş gördük. yirmi dokuz on bir artık bizim için yeniden destek bölgesi oldu. Ki geçtiğimiz hafta da bahsetmiştim bakın kıymetli izleyenler. Bu bölgenin üstüne atacak ama yirmi dokuz on bir bölgesini de bir anda terk etmeyecek demiştik. Açın kayıtları. Ali Yıldırım Ofisi Instagram adresinde ben her bir enstrümanı, her bir hisseyi ayrı ayrı videolar halinde koyuyorum. Geç, geçtiğimiz haftaki e, analizime bakın. Dedim ki bu yirmi dokuz on birin üzerine attı ama doğru. Fakat bu bölgeyi hemen terk etmeyecektir. Ki nitekim öyle de oldu bakın hafta içerisinde otuz dolarların üzerine çıkan ons gümüş tekrardan yirmi dokuz on bir bölgesini test etti. Şimdi bu grafiği haftalardır görüyorsunuz değil mi? Burada destek direnç bölgelerini. Şimdi bu fiyat, şimdi şu çarşamba günkü mum, mum olması lazım. Burada nasıl duruyor değerli izleyenler? İşte teknik analiz. Bakın duruyor. Burada bir destekle karşılaşıyor. Peki bu destekle alan kişi perşembe günü, çarşamba günü o destekten aldı yirmi dokuz on bire alış girdi veya yirmi dokuz on beşe ne fark etmez. Yani öyle illa yirmi dokuz on bir olacak diye bir şey yok. Tekrardan bakın bu bölgede nereye kadar? yirmi dokuz altmış bölgesine kadar. Değil mi? yirmi dokuz doksan bölgesine kadar ne yapabilirdi? Para kazanabilirdi. Ekranda görüyorsunuz. Kaldı ki bu piyasalarda bu kadarlık küçük bir dilim de olsa, yüzde bir, yüzde iki bile olsa, özellikle kaldıraçlı piyasalarda tabii kaldıraçınızı doğru ayarlayacaksınız. Güzel primler, güzel kazançlar sağlayabilir. Şimdilik al konumunda ve pozitif hala. Bakın ons gümüş tarafı. Yani buradan yirmi dokuz on birin altında günlük kapanışlar yeniden başlamadan sell açılmaz, short açılmaz. Onu söyleyeyim. Ha, açan da risk almış olur. Yani açılmaz derken yatırım tavsiyesi değildir tabii, tercih sizin. Ama açan da riski, büyük bir risk almış olur. E hocam risk almadan para kazanılmaz, doğru, ama mantıklı riskler almak lazım. Eğer yirmi dokuz on birin üstünde duruyorsa kardeşim yukarı yönlü pozisyon açacaksın. Yani niye <laughs> fantazi işlem yapasın ki? Gerek yok. Dolayısıyla şimdilik al konumunda pozitif olan bir enstrümandan bahsediyoruz. Biraz bandı daraltabilir. Yani tekrar otuz dolarları görüp tekrar yirmi dokuz on birler test edilebilir. Ons gümüşte artık Eylül ayı başlıyor ama e, yakın zamanda çok ciddi bir atak beklemiyoruz. Ons altında da beklemiyorum bunu. E, ta ki ne zamana kadar? E, işte bazı haber akışları e, dünyada dönene kadar biliyorsunuz Hizbullah e, İsrail'e saldırma işte gibi bir karar verdi geçtiğimiz hafta. İşte saldırdılar, bilmem ne oldu falan. Ama çıkmadı yani ne gümüş ne de altın daha fazla yukarı çıkmadı. E, dolayısıyla yeni bir atak beklemiyoruz şimdilik. Yani bu kadar e, Dünyanın her tarafında neredeyse çok sıkıntılı zamanlarda bile güvenli liman olarak görülen altın, gümüş eğer daha fazla yukarı gitmiyorsa o zaman aşağı gelme ihtimali yükseliyor demektir. Fakat yine de biz tekniğe uyacağız ve şimdilik aşağı pozisyonlarda risk barındırıyor. Bunu da söylemiş olalım. Burada hareketli ortalamamız yirmi sekiz elli dokuz. Bu bölgeye kadar geri çekilmeleri ben normal karşılarım. Bakın. Ama bunun üstünde tekrardan kalıcı olursa düşüş gerçekleşmez. Eğer altın inecek olursa o zaman sell veya short pozisyonlar denenebilir. Ya, tabii ki yatırım tavsiyesi.